Murat abi GF, selam. Çok tanımıyorum ha Murat abi Alo. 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 Nasılsınız? Merhaba chat. İyiyiz <laughs> selam efendim chat. sizler nasılsınız? İyiyiz çok teşekkür ederiz. Bir dakika sen sen benim çakman mısın? Ben, <laughs> evet. ben Demon Claws. Ben senin çakmanım aynen. Tamam yap bakayım şovunu. Bir şovumu yapayım. <laughs> Pyro 3 lira yollamış. Demiş ki buradan kanun götür neyse biraz şey olacak sövmüş olacağım gül Hatta bakayım olacağım. sana o muhabbeti anlatayım mı abi Bak, ben ilk başta <laughs> ilk başta e, yayınları izleyiz de böyle taklit yapa yapa bir süre sonra artık gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülmeye başladım e gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülüyorum. Ya normal ben dünyanın en mi? güzel Valorant oyuncusuyum. Çok garip bir olay. Ben <laughs> ya, yaklaşık üç buçuk sene falan oldu galiba bu olayın üstünden. Üç buçuk senede falan böyle manyak psikopat bir şey olduk, büründük artık yani. Peki neden abi? Neden insanlar takip etme Bak, bak nasıl, nasıl, bir şey? Biliyorsun? Ya kendimle konuşuyor gibi hissediyorum. <laughs> İnanılmaz abi. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor ya? <laughs> i̇nanılmaz Beyler abi. bir dakika gerçek Ferit benim değil mi şu an? Yo <laughs> yo. abi sen, olabilir ya. Sen. Olabilir abi. Bir dakika ev da gelişmiş versiyonu. abi benim ben 2020 versiyonum abi. O <laughs> versiyon. Değişiyor böyle baya. Abi istiyorsan bak yayınlara ben çıkarım abi. Sen git istediğini yap abi. Ben gireyim yine. Harbi mi o, yorulduğunda da böyle su içmeye falan gittiğinde arkadan ben gelirim. Oğlum, Biz iki su kişi unuturuz abi. Bayağı iyi. Sana bir şey değil mi? Ya, no cam yayınlar. yayınlar, size veriyorum, size veriyorum. siz şey yaparsınız. NoCam mükemmel bir şey Mükemmel, mükemmel bir şey Sıkıntı yok ya. Ha bu arada Ferit abi, bir şey söyleyeceğim, ee, ben çok teşekkür ederim bu arada. Ee, daha ya önce seni telefonla aramıştım, bir mevzu vardı. O işle ilgilendiğin için ayrıca çok teşekkür ederim gerçekten. Rica ederim kardeşim. Ee, o zamanlar biliyorsun olayları, çok linç yedim. Ee, çok şey borçluyum yani. Çok sağ ol abi. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Kuzey Tekin oldu merak ediyorum. Selamünaleyküm birader. Şu bana anlamda bir görüşeyim ben. Nasılsın abi? Kuzey abi? Eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın genç? Ben <laughs> sen neyin konuşmasına geldin lan Allah neyin anlaşmasına geldin lan cebile saçalık namus Abi ben sen geldiğin şekil geldim. yaptın burada ya. Yo, eyvallah eyvallah biz seni seviyoruz. E, iz, severek izliyoruz. Eyvallah abi. Yani ben de ben bütün, kalabanın içerisinde bütün bölümleri izledim yani. abi. Ne Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni. Ali! <gülüyor> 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 Neydi o? Bir tane piç vardı abi Ali'yi öldüren. Kimdi adı? Farat. Ferhat. Farat. Farat. Farat ne oç bir adam ya. Ya onun girdiği deli bulacağım ben. Onun namına koyacağım ama yani ben burada fazla da şey yapmak istemiyorum yani sizin içinizde küfür etmek istemiyorum. Estağfurullah yani... abi. Elvint Elvint var burada Elvint. Kaan abi yapalım e, ka, gel. pit geldim. Dur. Kaan ne haber? <laughs> evet. iyiyim Ferit senden ne var? İyidir ne olsun Kaan? Özlemedin mi beni? Hayır. Harbi mi diyorsun ya? Oğlum bak geçen sene 2019'da sen doğum gününü kutlamadın hatırlıyorsan aramıştım seni. Doğru. Ben doğum günü kutlamıştım. <laughs> Ama... Doğru da <dedi> yapıda ya utanma. Abi unutmuş. ben de... oğlum. Bir dakika Kaan. Oğlum, Kaan abi. bu arada. ha... Kaan sandım bu arada şeye bakıyorum Ferit. Profilinden işte kullanıcı bilgisine falan bakıyorum falan amına koyayım. Kanka Kaan bu. İmkanı yok. Evet, abi, abi Kaan değil abi ben... işte. Değil Derif Bir bu. şey soracağım beyler. Duyuyorum. Kusura bakmayın. Evet. Bu kan. Seni donama seni... bu Kaan yani. Ama saldırayın gelmiş kaptan. Berke gerçek Berke değil mi? <laughs> o, bakalım Berke. gerçek mi? Aynen. <laughs> Berke, tamam Berke gerçek Berke tamam. tamam bu gerçek abi. Berke Kaan değil mi abi bu? <laughs> ee, oğlum Kaan <laughs> lan bu. <laughs> oğlum dur ben ne diyordum en son? Bak <gülüyor> evet. oğlum. <laughs> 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 Evet, dur abi karıştırıyorum ya. Ferit, ben seni çizmiştim hatırlıyor musun abi? Geçen kaç sene oldu onu da koyayım. Dört sene oldu herhalde. Beni mi çizmiştin? Aynen. Nerede çizdin? Hatta, oğlum ben yayında seni çiziyordum ya. Hatta sana Aa, satıyordum. evet. Evet evet ha, bana evet. satıyordun. ne oldu o e, vermedin. 50 lira verdim vermedin. Oğlum 50 lira az bana koyayım? Ben sana diyorum daha fazla var. 50 lira ben onu çizmek için bak aldığım tuval zaten 50 lira. <laughs> seni çizim içilik falan 100 lira en az 2000 lira vermen lazım. Peki bu stansı ne yapacağız seni trollüye hep? Mert mi? Ya evet. Mert'in götünü artık ben girmiyorum onunla fazla bu ara. <laughs> Sadece smurflüyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum adam benimsemiş lan. Efe ettim. mi var? Yok lan o bizim Efe durdu. <laughs> Kim var başka? Vales, Vales kimdi ya? Benim. Selam. <laughs> Bak, inanılmaz ha. Vales'i tanımıyorum ama doğru İnanım herhalde. Ben Alfa'yım, nasıl tanımıyorsun? Nigma var. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Merhaba Nigma. Ben bir giriş yapayım istiyorsanız. Tabii buyurun. Merhaba arkadaşlar ben Yıkma. Bugün sizlerle beraber koronavirüs hakkında konuşacağız. Çok arkadaşlar iyi. De, devam gündemden, de, gündemden de şaşmıyor bu arada. Bizim... Ya Gündemde ne varsa ondan bahsedebiliyor. Evet evet. Çok iyi. De, Murat abi GF bayağı iyi. Merhaba arkadaşlar. Ben Murat bir bok Rf'si yapabilir miyim? Tabii ki buyurun. Ay. Lan bok göndermiş adam, sıçtığın bokumu gönderdin, şerefsiz bu kokuney. İnanılmaz ya. <laughs> Baya sirk gibi böyle gidiyorsunuz ha yayınlara. <gülüyor> evet. <gülüyor> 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 ya ya freak show muhabbetine dönüştü. Ruhi Çenet'i merak ediyorum, Ruhi Çenet vardı. Aşağıda. Aşağıda. Peki tam götünüz yani. yiyorsa Roof'u yapın lan. Roof var elimizde vardı be. Abi Roof yani ne vardı Roof vardı ya. Roof amına koyayım. koyayım. Aa, bak, şey sesim bak ben yaparım da. <laughs> bir şey de abi mesela bir kelime söyle abi. Ne söyleyeyim oğlum? Ne söyleyeyim oğlum? Öyle bir sesim, bizim ses tonum var abi. Yapamıyorum, ha ama. Mertcan bağır Bahar yapabilir. Mertcan yapabilir abi. <laughs> Mertcan Evet, Bizim çok güzel bir Mertcan'ımız vardı. Mertcan bağır. Her A, şey... Aga artık konuşabilir miyim? Gerçekten <laughs> sıramı bekliyorum da. Bir saniye bak. Nigma şu anda gündemden bahsediyor da ben aktörüm oğlum. Gündemde ben yok muyum? Ben böyle oynamam oğlum ya. <laughs> Harbiden bak. Benden bahsetmiyorsunuz. Ben yokum abi. Ben boş boşuna mı film çektim bu kadar? Hamburger işleri ne oldu ya? Bir yer açmıştınız. Acı Oga'yı takip etmedim ben ya. Kendime şüphe ediyorum şu an. <laughs> Ruhi abi hoş geldin. Ruhi reis. Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet. Mutlak olan Hadi hadi mutfak <laughs> olmayan bazı şeyler var. Nasıl bir şey var? <laughs> çıldıracağım ya. Of çok <laughs> iyi. O şey yaptınız ya. Sizi <laughs> kendi böyle yayın platformunuzu açsanız ama koyayım. Ya Orada Ferit yayında, Elvin yayında diye. Açın ama koyayım ne olacak? Var ya bak <laughs> LOL'e girin. Elvin Ferit doğusu. <laughs> Hayır bak yapmam onu Abi bak en iyiniz bu arada gerçekten Elvin. Ya birebir. Birebir yani. E, yani. Herkes farklı. VTG'nlar da çok var. iyi. Biri gelişmiş versiyonu, biri ergen versiyonu. Tabii evet, abi. Ben 2020'yim abi zaten öyle. beni oradan ayıklar yani. Sen 2020 aynen. ETC ne? 4 sene aşağı iniyorsun sonra benim sesim ulaşıyorsun. Evet bu arada e, bizim Elvendez'in e, Kekosle var da. Oğlum bu kulaklık... Abi, yapabiliyor mu lan onu? Evet beyler. Derebeli yapılıyor. Bu kulaklığı çıkardım tam... Mikrofonu şey yapıcağım. Yap bakalım. Harbi <laughs> <laughs> yapıyor. Harbi <bunu>. <laughs> şey yapıyor oğlum o herif hakikaten. Beynim zemmiş lan elbette. Of çıldıracağım ya. Bu Elvint'le falan anlaşmanız yok mu? Sana para vermiyor mu? Ha, ha hayır ya ben. Hayır. <laughs> Peki Kaan duydu mu? de konuştu mu? Konuştu. Ne evet, dedi? Evet evet çıktılar. Luger dedi. Ben de Luger'i tanımıyorum dedim sonra fazla konuşmadım. Abi gerçekten inanılmaz ya. Kuzey abi. Efendim. <laughs> <laughs> Kapat telefonu diyecekmiş gibi efendim dedi ablak. abi. Abi Simay'a ne diyorsun abi? Sima'yı Simay benim karım. Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına ama senin ağzını burdunu kırarım. <laughs> <laughs> haber spikerliği falan da var abi elimizde. Harbi mi? Bir şey diyeceğim. Var hayır, abi. Mertcan'da <laughs> bir, bir Mertcan var. Bir mikrofon aç abi. Haber bir hayırdır birader. Kanka sadece Mertcan bak değil miydi ya? Ya hayır. Sen, sen... yap abi. Sen yap. Sen abi, yap abi. Ne varsa artık. Elimizde ne varsa. Şey. Ben paketleyip GTG mi abi istiyorsan bu kadar? <gülüyor> <gülüyor> Hadi abi. Evet bekliyorum. Her şey mi kanka? Her şey koyayım mı? Ya direkt her şey. haber spikerliği muhabbetini yapıyorsun ya. Onu yap direkt. Haber spikeri eskisi kadar oluyor mu? Sadece sana soruyorum. Oluyor oluyor. Oluyorsa tamam. Oluyor, <laughs> oluyor oğlum. Nasıl oluyor tabi. İşte olay tam olarak böyle oldu. Ferit'in yayınında sirk gibidir dolaşan <laughs> Sound <santimisi> gibi karşılaştı. <gülüyor> <gülüyor> çok iyi. Çok iyi. <gülüyor> <gülüyor> Harika. <gülüyor> Biraz <gülüyor> modası geçti ama bu da komikti. <laughs> yo yo çok iyi. Peki Jahrein var Odilo mı? değil. Şu. Ya çok evet, aradık. Abi bak aradığımız bir sürü insan oldu ya. Tam, evet, evet. tam tamına kendine müzisyen de bulamadık. Yüzde 60 falan bulduk böyle. Aynen Tam kahriyi bulmaya çalışıyoruz ama elimizde Onlar denk zor geldi. mu yapmak Chat'ten onları? falan varsa bize ulaşsın yani. Oğlum. Abi işte Eldrin, Jahrin varsa bize ulaşsınlar Eldrin, abi. Jahrin. Ondan Beyler, sonra işte bize bize ne lazım? Efeyi kaç. Efe efe kaç. At yarışı spikeri lazım bizim at yarışı oynadığımızda. <laughs> ya abi Çağrı, Çağrı abi, <laughs> Çağrı abi, geç mı? bilmiyorum bulmuştu olabilir bilmiyorum ama Çağrı abi bilir belki. Bu arada 1 HP arada kaynadı. Çağrı'yı yapan var mı? Hype? Yok. Çağrı'nın şeyi vardı abi, ben Deli Cafer'in yapıyordum eskiden. Yap bakayım. Ee, aynen. Ne yapayım lan? <laughs> Güzel. <gülüyor> abi Duruk arada, Takır da var. Dur lan, Duruk Takir, takir de var abi. Duruk Takir ee, yap, orada. yap bakayım. Dendi diyor. <laughs> dur abi, olmadı. Haksım <laughs> <laughs> arada kaynadı. Lan ne diyor? Benim M4 kayvanla oydu lan. He? Lan oğlum lan. Bu <laughs> güzel. Güzel. Bu arada aşağıda e, kanserimiz var da o da. Kim? Kanseren. Çekim bakayım. O neci? O ne yapıyor? Kanseren. Ligma. İçimde kaldı kanka. Haksın eyvallah. eyvallah, eyvallah, Nerede? Dur bakayım. Buldum. Hah. Alo. Kanseren. Efendim abi. <gülüyor> <gülüyor> <A> <laughs> Hoş geldin. Hoş buldum abi. Ha, hadi gel ya. hemen gireceğiz. Geleyim abi. Abi savaşlar bölüyor. Adam arkadan geldi. Niye dönüyor? Öldün mü? Cicos, gel bakalım buraya Cicos. Öldüm abi niye gelmiyor ya? Tamam Cicos tamam. tamam. Abbasımız nerede? <laughs> Hı -hı. Adam, Hı -hı. adam çıkarmış tek taşak. <laughs> Oğlum süper <gülüyor> ya. Efendim. <laughs> <laughs> ya <gülüyor> e, ben de çok azıcık paint terk vardı. Ben replik bilmiyorum o yüzden. Bir saniye ee, biz böyle böyle işte Yayınlara çıkarak, insanlarla konuşarak falan filan daha çok büyümeye e, ve böyle bir community tarzı bir şey olmaya çalışıyoruz. Yani insanların Discord'ta e, Discord'da muhabbet sohbet ettiği, böyle daha büyük bir e, kuruluş olmaya çalışıyoruz. Bunun için de gittiğimiz yayınlarda e, çete bir iki kere bizim Discord adresimizi paylaşabiliyoruz. Acaba sende böyle bir şey mümkün mü? Paylaşayım. Ver. Ver linki. Sen bana atıyorum. attığın link mi? Ee, Ligman'ın bana attığı link. Mi? Evet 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 evet. evet. Abi, evet. Aa, ben evet. chat'e atıyorum. Arkadaşlar buyurun. Eee, fake butajın, fake Alvin, fake influencerlarla. Direkt, Sound Twins abi, Sound Twins, dek isim bu. Yani Discord'un ismi Sound Twins. Evet, Sound Twins. Ses ikizleri işte. Kim, bu arada araya desin, kaynamasın şimdik. diye bir şey. <laughs> ah. Evet, söyle. Ha şey, modası geç bizim taklit bu değildi bu arada. Haksım dayı güler miydin? Ay. Yap bakayım. Hemekin. Haksın. Antven, Zansın. Hello. Again. <laughs> <How are you? gülüyor> <are> <laughs> <laughs> artık komik değil kadar. Eskiden yaptığımda yarılıyorlardı da. Şu an artık tak aradan kaç sizin, ay geçti. Sizin ekibin <laughs> harbiden ismi değişiyor sürekli. Lady Planet hoş geldin. 14. Cenk'te olsun. Çok teşekkürler. Sürekli lan, değişiyor sizin la, ekibiniz. Lan ayıp sen bizden oyun mu oynuyorsun lan çakal? Lan seni yakalım sen senin kafanı kopartacağım lan duydun mu beni? He? <laughs> Bir şey yapsana lan hayırdır birader. Simit var poğaça var neye bakın? Ben o hani Kuzey Tekinoğlu orada yumurta çırpıyor ya. He. Onun sesini bile yapabiliyorum bekle şimdi. Yap bakayım. Dolly Sanki başka bir şey oldu bu. Arkadaşlar <laughs> bizden e, Emir. Efendim. Abi santimize kayıt odasına bir seni alalım. Orası okay. hiç beklemediğim bir şey oldu şu anda. Evet. Ee, Ama başladı. Yayın tamam. Çağrı. Ee, Aklımda korkuyorum. Ben... İyi yayınlar abi. Ee, abi evvela... korkuyorum. Yayınlarıyla e, büyüyüp izlediğimiz bir adamı yani şu anda konuşmak çok büyük bir şeref harbiden Onur. Eyvallah. E, gerçekten çok teşekkür ederim abi Ferit abi gerçekten. Onur ve gurur duydum. Eyvallah çok teşekkür Ferit abi arkadaşlar. bir rp daha yapabilir miyim? Tabii ki Arkadaşlarım istedi özelden yazdılar bana. Evet. Z rp'si bildiğimiz Z. Tamam. Yapıyorum bir saniye. Mikrofonu ayar, ayarlamam lazım. Tamam. Ee, şey kesilmesin diye. Tamamdır. Bana karşı gelme. Oha. Bunu ben ilk defa duyuyorum oğlum. <laughs> Kanka ben bunu hep yapıyorum lan. Oğlum ne ben bunu ilk defa duyuyorum. Kimi diyorum bak. Aynen takıldım. Şey yapsana gölgelere dal gerçeği öğren. gölgelere dal gerçeği öğren. Kanka abarttınız siz olayı artık abone koyayım. Abi inanılmaz <laughs> yani abi, profes abi. <laughs> profesyonel bir daha. Şöyle abi. söyleyeyim mesela sesi en çok benzeyen Berkay bizmiş. Şey. Elvin olabilir ama bu Mertcan Bahar abi çok yetenekli bir çocuk. Yani evet, yes, bir sürü şey. Kanka öncelikle bir atıyorum <laughs> <öncelikli bir gülüyor> evet, evet, yani. Gerçekten Buradan geliyorum. <laughs> <hali damara koyayım. gülüyor> çok, çok, <gülüyor> yetenekli, çok yetenekli bir adam yani Yiğit. Başka böyle, var mı böyle? Bence ileride geleceği falan olabilecek Gele Geleneksel medyadan var mı böyle? ünlülerin yaptığınız? Yani... Ahlayan Nasıl? karı sesi yapabilen çıkar mı peki demiş biri. <laughs> Hayda abi o iş bayağı e, iyi getirmiş yani. gibi ama yapmayacağım burada. <laughs> Oğlum aranızda böyle Ramiz Karadayı falan yapan yok mu? Hayır. hayır, hayır bak kardeşim. Bir şey diyeceğim Kuzey Tekinoğlu neyinizi yetmiyor neyiniz affedersiniz. Efendim abi? Kuzey Tekinoğlu neyinizi yetmiyor Ramiz Karadayı falan. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Ondan o biri bir tanesi dayı ama bırakıyor. Abi bak. Bu neydi? Eren. Abi <gülüyor> öksürdüm. <gülüyor> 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 Öksürdü. <gülüyor> çok iyi ya. Beyler teşekkür ederim ya ben o zaman. Son... Abi biz çok teşekkür ederiz. Ben tekrar evet. tekrar çok ne özel ]iniz? özel sebepler teşekkür ediyorum abi. Sen gerçekten çok minnettardım sana. Gerçekten Eyvallah. Abi. Cansınız. Çok, çok teşekkür ederim. Var mı biri son evet, dedi? Gerçekten. Ne? Biri son. <laughs> evet. ee, ben bir son olarak şey yapmak istiyordum da bu hani Kuzey'in Almanca repliğini bilen var mı? Abbas yap. yap bakayım. Yap. Yap. Niye maç çöp edeceğim Annen Hanım? Niye maç çöp ettim? Oğlun için ne işte? Adamlar mideleri lüp lüp mide indirirken Z good a bak good schlafen Kaan teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Cansın, meselesin. Bir yeterli. ara sen de benim yayına gelirsin Ferit. Tamam, gelirim. <laughs> Bağdama bak ya. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar, kendinize ben iyi bakın. Son bir şey diyebilir miyim Ferit? De bakalım. Ferit abi diyeyim de. Tekrar. Benden, benim de çakmalarım var. Bazı, bu arada kendi ismimi söyleyeyim, İsmim Barkay. Bazı çakmalar bandan da takma olanlar band barkayım milleti kandırmaya çalışıyor arkadaşlar bunlara inanmayın. Vay amına koyayım, oraya kadar geldi mi lan? Evet, var var öyle kişilikler Peritin, var. evet Ferit'in var da daha, daha Arkadaşlar iyi. evet. Ya o biraz farklı bir mevzuydu. O biraz farklı bir mevzuydu. Ya çok basit bir şey aslında. Ben kimseden ne CS item'ı isterim, ETC'nı senden ses Ben kimseden ne e, CS item'ı isterim. <laughs> isterim. Item isterim, ne bir para isterim, ne bir şey isterim abi lütfen hani kanıp da gidip atmayın abi. Yok ben senin silahını alayım, upgrade diyeceğim bilmem ne fake'lerini yeme.